Kripto Krallığı kanalından herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir, bunları anlamaya çalışacağız. 70 bin dolarlara doğru sert bir hareket yapmayı başardık. Ardından şu anda 68 bin dolarlarda devam ediyoruz. Burada bizim için hangi seviyeler önemli, hangi seviyelerin kırılması daha sert hareketleri, yeni zirveleri meydana getirebilir? Bu videoda bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Önemli bir video olacağını düşünüyorum diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar Bitcoin tarafında gayet güzel bir hareket yaptık. 70 binlerin üstündeki likidasyonları temizledik. Fakat iğnemizi attık, geri çekilmeye başladık. Bunun temel sebebi nedir derseniz şuradan gelen eğik trendi arkadaşlar. Bu trendi aslında güzel bir şekilde kullanıyor Bitcoin. Buraya her geldiğinde tepki almayı başardığını görüyoruz. Yani aşağı yönlü bir hareket başlatıyor. Peki burada bizim için hangi seviyeler önemli, hangi seviyeleri kırmamız gerekiyor? Öncelikle arkadaşlar Bitcoin tarafında günlük tarafta bir sat sinyalimiz vardı ve bu sat sinyalini mor bandı kazanaraktan ardından retest verip daha güzel bir hareketle yukarıya doğru gitmeyi başarmıştık. Fakat bizim için asıl yükselişlerin başlayacağı evre buradaki sat sinyalini pozitife çevirdiğimiz an olacaktır. Örnek vermek gerekirse burada mesela arkadaşlar uzun bir sat sinyali var. Sat sinyalinden sonra aşağı doğru geliyoruz. Bakın burada da sonra tekrardan sat sinyalini denemeye doğru gidiyoruz. Ve bu sat sinyalini kırdığımız anda bakın bir iğneleme olmuş mesela burada. Ardından kırmayı başarıyoruz. Akabinde çok daha sert yükselişler yaşıyoruz. Örneğin burada arkadaşlar sat sinyalinin devam ettiğini gözlemliyorsunuz. Yine burada mesela sat sinyali uzun bir süre devam ediyor. İğneler atılıyor, geri dönüyor. Fakat kırılımdan sonra çok daha sert hareketler yapıyoruz. Örneğin burada arkadaşlar yine bir sat sinyali hakim ve sat sinyalinden sonra bir düşüş meydana geliyor ve sat sinyalini kırıyoruz. Kırdıktan sonra güzel bir hareket yapmayı başarıyoruz. Yani mesela burada da aynı hareketlerin olduğunu gözlemleyebiliriz. Bu yüzden bizim şu anda yapmamız gerekecek olan şey şudur. Biz gidip şu 72.100 dolar üstünde bir kapanış yapmamız gerekiyor. Bunu yaptığımız anda hem şu dıştan gelen eğik trendi kıracağız. Hem arkadaşlar şurada bulunan ikili tepe gibi görünen bir formasyonumuz var veya M de diyebilirsiniz. Bunu tekrardan kazandığımızı göstereceğiz. Yani bu 72.000 dolarların üstünde, 72.100 dolarların üstünde gelecek olan bir gün kapanışı Bitcoin tarafında işlerin daha da hızlanacağı anlamı taşıyacaktır. Bu yüzden ben burayı takip ediyorum açıkçası. Yani bu 72.100'ün kırılımı da çok daha sert hareketleri meydana getirecek. Peki bu kısa vadede gelen bir geri çekilme var. Bu geri çekilme nerelere kadar gelebilir? Yani sert bir geri çekilme var, hatta bakın mumun gövdesini de görebiliyorsunuz. Yani burada arkadaşlar bir 4 saatlikte küçük bir uyumsuzluğumuz var. Eğer ki bu uyumsuzluğu çalıştırırsak ilk hedefimizin 67.000 dolarlar olacağını söyleyebiliriz. Mesela burada da aynı hareketi yapmıştık. Direkt olarak üst banda gelip tepki almayı başarmıştık.
67.000 dolarlar olarak görünüyor. Burayı kırarsak da 64.500'lere kadar geri çekilmemiz devam edebilir. Yani 64.500, 64.000 seviyeleri diyebiliriz buralara. Buraların kırılmadığı sürece de yeni bir hareket yapacağımızı söyleyebiliriz. Yani ne anlatmaya çalışıyorum? Bu uyumsuzluk çalıştı, Bitcoin oyalandı. Ardından bir tekrar denemede artık kırılımla birlikte yoluna devam edebilir. Peki nerenin kırılmamasını istiyoruz? 63.500 altında kapanış yapmayacak. Yani aslında bizim takip edeceğimiz seviyeler belli. Bahsettiğim gibi Bitcoin'de belki de bu 4 saatlik geri çekilme biraz daha sertleşebilir. Çünkü long oranlarının yükseldiğini görüyoruz. Kaldıraçlı işlemlerde yüksek pozisyonlar alındığını görüyoruz. Ve market maker da bunu değerlendirerekten yine bir aşağı yönlü hareket başlattı. Fakat bu aşağı yönlü hareketin hala net bir düşüş emaresi olacağını da söyleyemeyiz. Yani trendi döndürecek, artık tamamen düşüşe döneceğiz gibi düşünülmemesi gerektiğini düşünüyorum. Yani burada yavaş yavaş, yani bu üst bandın kademe kademe denenip kırılabileceğini düşünüyorum. O yüzden burada arkadaşlar biraz da sabırlı olmak gerekecektir. Çünkü biz bu trendi de kırmayı başardık. Yani mesela burada yaptığımız gibi RSI'de oluşan bir trend söz konusuydu. Ve bu trendi arkadaşlar bakın şurada mesela kırmıştık, ardından retest vermiştik, bir hareket yapmıştık, sonra bakın geri çekildik ve akabinde çok daha sert ve durdurak bilmeyen bir yükseliş yaşamıştık. Ve burada da yine aynı senaryoya aslında hazır olabilir miyiz? Yani ne yaptık? Yine bir düşen trend var RSI'da. Bu RSI trendi kırılıyor şurada. Kırıldıktan sonra bir, hatta şurada kırılıyor. Kırıldıktan sonra bir sert hareket geliyor. Akabinde bakın retest ile birlikte, yani retest'e benzer bir hareketle birlikte tekrar bir yukarıya doğru çıkıyoruz. Yani aslında bu son oyalanma süreci güzel bir toplama evresi olabiliyor ve akabinde daha sert yükselişleri meydana getirebiliyor. Biz ne istiyoruz? Şu anda kısa vadede bahsettiğim gibi 72.100'lerin üstüne atacak bir Bitcoin bizi çok daha iyi noktalara taşıyacaktır. Ve aynı zamanda bizim bir grafiğimiz vardı. Daha önceki videoları takip ediyorsanız hatırlayacaksınız bunu da. Yine Twitter üzerinden de paylaşımlarımı yapıyorum zaten. Burada da arkadaşlar bizim yapı olarak buraya benzediğimizi konuşmuştuk. Yani ne yapıyorduk? Bir kanalımız vardı ve bu kanalı oluşturduktan sonra altına doğru fake bir kırılım yapıyorduk. Yani buna deviyasyon hareketi de denilebiliyor. Akabinde range'in içerisine girdikten sonra asıl hedefimiz diğer tarafı temizlemek. Yani diğer tarafı temizlemek derken neyi kastediyorum? Yani burada dolar işaretleri var. Bunlar ne anlama geliyor? Bunlar şu anlama geliyor. Mesela ben buradan short açtıysam veya buradan short açtıysam güvenli alan olarak bunların üstlerini belirliyorum. İğnelerin üstüne stop atıyorum veya likidasyonumu taşımaya çalışıyorum.
Ve genelde de bunların üstünde yüksek likidasyonlar birikiyor. Stoplar olsun, likidasyonlar olsun, bu alan market makerlar için çok güzel bir alan. Yani aslında Bitcoin tarafında en sonunda bu 72.000 dolarların deneneceğini düşünüyorum ben. Ve burada asıl önemli olacak olan unsur bahsettiğim gibi 72.100'lerin üstünde gün kapanışı gelmesi. İğne atıp geri dönmesi bizim için yeterli değil. Gün kapanışı yapacağız. Çünkü iğne atarsak burada da olduğu gibi yine bir deviyasyon hareketi vesaire yapabiliriz. Bahsetmek istediğim şey şu. Bitcoin alt tarafı temizledi. Yani ne yaptı burada? İğneler vardı. İğnelerin altına atılan stopları şurada temizledi. Şimdi sıra artık şu açılan short pozisyonların stoplarını almakta. Bakalım bunu da kademe kademe takip edeceğiz. 72.000 dolarların üstüne doğru atarsak şu ilk aşamada güzel bir likidasyon cenneti var burada arkadaşlar. Bunları almış olacağız. Birazdan da zaten bunlara tekrardan değiniriz. Onun akabinde MACD tarafında haftalıkta al sinyali tekrardan yakmak üzereyiz. 6 gün 9 saat var. Bu hafta tabii ki çok volatiliteli bir hafta olacaktır. Birazdan buna da değineceğim. ABD tarafı olsun, global tarafı olsun Bitcoin'i çok fazla etkileyebilecektir. Bunun akabinde yani buradaki al sinyali bizi güzel noktalara taşıyabilir. Mesela MACD'yi en son buralarda al sinyali yaktırmıştık. Mesela şurada arkadaşlar en son al sinyali vermiştik ve akabinde daha sert hareketler yaşamıştık. Mesela şurada yine MACD'nin al sinyali daha güçlü hareketleri meydana getirmişti. Bu yüzden buradaki kesişimi takip edeceğiz. Tekrardan yeşilin kırmızıyı kesmesi durumunda daha güzel hareketlerin meydana gelebileceğini söyleyebiliriz. USDT dominansı henüz trendini aşağı yönlü kırmadı. Burada da ne istiyorduk? Dominans artık aşağı yönlü bu trend hattını kırsın ve kırmasıyla birlikte Bitcoin'de daha güzel hareketler görelim. Ve bunun da geldiği seviye şu anda 4.17-4.18 seviyeleri. Buranın altına gelecek olan bir kapanış, haftalık kapanış dominansın aşağı yönlü kırdığını, Bitcoin'in daha sert hareketler yapabileceğini bizlere söyleyecektir. Bu tabloda güzel olan yön nedir derseniz şu tampon bölgeyi tekrardan kaybetti USDT dominansı. Yani burada kaybettim. Belki retest yapabilir. O da bahsettiğim gibi Bitcoin'deki 64.000 65.000 retestine sebebiyet verebilir. Fakat buradan geri çekilme ve bu kanalın kırılması Bitcoin'deki asıl hareketleri başlatacak olan unsur olacaktır. Burayı da yine takip ederiz. Onun akabinde Bitcoin tarafında rally hedeflerimizin 4 yılda bir gerçekleştiğini ve 2025'te aslında bizim asıl rally beklentimiz olduğunu unutmamak gerekiyor. Ve burada da arkadaşlar Ağustos'u da yavaş yavaş aslında Ağustos'a da yavaş yavaş girişimizi yapıyoruz. Akabinde artık az bir süre kaldı 2025'e ve burada 4 yılda bir gerçekleşen rally'nin aslında son aşamalarındayız. Bunu da unutmamak gerekiyor. Son anlarda oluyor, her şey aniden oluyor. Herkesin bir anda coşku yaşadığı evreler oluyor.
Biz bu coşkunun en başında oyunda olup coşkunun tavan olduğu yerde de oyundan çıkmalıyız. Bu yüzden aslında baktığımız zaman arkadaşlar Bitcoin tarafında yeşil banttan desteğimizi aldık. En azından beyaz bant denemesi yaparsak 106.000, yeşil bant denemesi yaparsak 188.000. Burada aşırı bir ralliye doğru gidersek Trump'ın daha sert konuşmaları, ülkelerin Bitcoin'i daha da benimsemesi derken burada 330.000 hedefleri de çılgın bir hedef olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Buradaki ilk hedef olarak beyaz bandı belirlememizin özel bir sebebi var tabii ki. Beyaz bant gerçekten bize çok güzel bir destek görevi üstleniyor arkadaşlar. Yani çok güzel bir tepki noktası olarak burayı nitelendirebiliriz. Bitcoin'in tarihinden bu yana biz bu beyaz bandı kullanıyoruz. Aşağısına attığımız zaman dirence dönüşüyor. Üstünde genelde destek buluyoruz. Şurada bakın destek bulmaya çalışıyoruz fakat burayı kaybettik. İlk aşamada bu noktaya doğru gidebileceğimizi söyleyen unsurlar da bulunmakta. Fakat bahsettiğim gibi genel olarak bir rally beklentisine bakarsak da 188.000 dolar ve uçuk bir hedef olabilen 300.000 dolarların üstü olarak da görünüyor. Onun akabinde DXY tarafında üçlü uyumsuzluk gelmek üzere, 2 gün 8 saat kaldı. Üçlü uyumsuzluklar genelde DXY'yi aşağı doğru sert bir şekilde götürüyor. Şurada da aynı şey yaşanmıştı ve gelen geri çekilmeyle birlikte DXY düşüş trendini hızlandırmıştı. Ve burada da arkadaşlar dediğim gibi 2 gün 8 saat var ve bakalım üçlü uyumsuzluk onaylanacak mı? Bu da bir diğer güzel sinyal olacaktır. Onun akabinde tabii ki FED tarafında faiz oranı kararı ay sonunda açıklanacak. Yani yalnızca 2 gün kaldı. 2 gün sonra zaten canlı yayında sizlerle birlikte Fed'in faiz oranı kararını inceleriz. Tabii ki beklentiler nedir derseniz beklentiler sabit kalması yönünde. Fakat burada önemli olan bir diğer unsur da ABD tarafının enflasyonu güzel bir şekilde düşürmüş olması. %3'lerde seyreden bir enflasyon artık faiz indirimlerinin kapısına geldiğimizi söylüyor. Yani yavaştan göz kırpmaya başladığını da söyleyebiliriz. Bu yüzden arkadaşlar FED tarafında gelecek olan açıklamalar önemli olacaktır. Jerome Powell'ın açıklamaları önemli olacaktır. Bunlar Bitcoin'i tekrardan ayağa kaldıracak, hatta daha sert hareketler yaptıracak açıklamalar olabilir. Birlikte takip edeceğiz. Onun akabinde likidasyonlar ne durumda derseniz short tarafında 57 milyon dolar, long tarafında ise 27 milyon dolar likidasyon var. Tabii ki son düşüşle birlikte yine longların da yavaş yavaş içeriye alındığını söylemek istiyorum. Peki içeride kimler var? Yani hangi yöne gidersek kimleri temizleriz? Bu sorunun çok güzel cevabı var. 72.400'ün üstüne attığımız anda 7 milyar dolar likidasyon var. Yani burada ne bahsetmeye çalışıyorum? En sonunda bu alanı deneyeceğiz. Yani öyle veya böyle 64-65'leri dener miyiz emin değilim. Yani içerideki kişileri çok daha fazla almak istiyorsak belki de denetebilirler. Ama onun akabinde bu 72.000, 73.000, 74.000 seviyeleri güzel bir likidasyon alanı olarak duruyor.
Ve bahsettiğim gibi ben aşağı tarafı temizledim. Artık yukarıyı temizleme yönünde ilerleyebilir miyim sorusunu burada arıyoruz arkadaşlar. Onun akabinde burada peki içeride kimler daha fazla? Tabii ki long oranı fazla. Fakat bu long oranı aşırılık derecesine henüz gelmedi. Bakın burada gelmişti. Bitcoin'in çok daha sert hareketler yaptığı evrede longların aşırı derecede içeriye alındığını, artık bir soğuması gerektiğini düşünüyorduk. Fakat henüz bu seviyeye de gelmediğimizi söylemek güzel bir olay. Yani hem de burada kısa vadede yine arkadaşlar gelen geri çekilmeyle birlikte bu longların oranının da düşeceğini söyleyebiliriz. Fear and Greed Index'e baktığımız zaman ise 74 seviyesine ve açgözlülükte devam ediyoruz. Videomuz bu kadar da sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.